Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yalı Çapkını analiz videosuyla karşınızdayım. Yalı Çapkını'nda yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Ferit ve Seyran arasında yaşananlar bizlere ekranları kilitlemeye devam edecek. Kimler Ferit ve Seyran yeter artık mutlu olsun isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Gerçekten arkadaşlar tam Ferit ve Seyran artık aşk dolu sahneleri gelmesi beklenirken şimdi ise Akın karakteri ortaya çıktı ve ortalığı birbirine kattı diyebiliriz. Akın ise şimdi ise Seyran'a zarar verecek mi? Seyran'ı kaçıran Akın tabii ki de önümüzdeki bölümlerde Ferit tarafından sonunun getirileceğini düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Adeta Yalı Çapkını'nda efsane sahneler bizleri bekliyor ve tüm Korhanların düşmanları ayağa kalkacak ve Korhanları çökertmek için elinden geleni yapacak. Önümüzdeki haftaki bölümde bizleri dediğim gibi efsane sahneler bekliyor olacak. Merak etmeyin, Seyran'a bir şey olacağını düşünmüyorum. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.